Ee, gerçekten çok teşekkür ediyorum böyle bir organizasyonu e, yaptığınız, beni buraya davet ettiğiniz ve böyle güzel bir ödül töreni hazırladığınız için. Ee, bu sevgiyi hissetmek beni her zaman çok e, mutlu ve mesut ediyor. Ee,
I'm really thankful that you have invited me over for this award ceremony and organised this, and would like to thank all the organisers for doing this for us.
eyvallah.
It's also your first time here in the U K. Majid, please can we get you back on stage to say a few words? And huge round of applause and show some love again for Mister Engin Altan. Just taking a selfie, everyone. I love this. <laughs>
Ödülümü aldım. Ee, çok çok keyifliydi gerçekten. Ee, güzel de bir organizasyon hazırlamışlar. Şimdi birkaç tane lord ve işte belediye başkanı yarın Lordlar Kamarası'nı ve parlamentoyu da gezmemi istediler. O yüzden yarın bir parlamento ziyareti yapıyorum Londra'da. Ee, çok keyifliydi. Gerçekten böyle bir şeyin düşünmeleri, buraya kadar davet etmeleri çok onur vericiydi benim için. Ee, yani ilgisi olan herkese çok çok teşekkür ederim böyle bir şey hazırladıkları için.
And this is an appreciation award for Ümit Sönmez from R G B Media Production. Time for the next award now, the Appreciation Award for Kamal Takdin of uh, Takdin Films and executive producer of Ertuğrul Gazi. And the award will be presented by Councillor Sabri Ozaydin, who is actually the Mayor of Enfield.
Seeing all these lovely people, very excited for this, and I'm very pleased to award, present this award. Well done. Congratulations.
Aslında şu anda çok iyi gidiyoruz. Yani ilk sezonu bitirmek üzereyiz. Ee, burada ben biraz daha farklı bir karakter oynuyorum. Bir şekilde bu sefer denizle iç içe olan bir karakter. Ee, ve gerçekten de aslında Akdeniz'de çok büyük başarılara imza atmış bir karakter. Ee, çok keyif alıyorum açıkçası bu işin içinde olmaktan da. Ee, ama biraz gündelik hayattan, gündelik karakterlerden bir şeyler oynamayı özlediğimi fark ettim. Ee, biraz tarihi işlere ara verebilirim açıkçası. <laughs> Yeah, and then this one, and this, Ertuğrul was five, five years. So this one is one year and six years I'm just uh, playing, you know, acting the historical characters, and it's it's difficult. Sometimes I feel like I'm living in thirteenth century or some. <laughs> Ee, şu anda birkaç tane yeni proje var, evet, ilgilendiğimiz. Ee, bir tane sinema filmi projesi üzerine çalışıyoruz şu anda. Bir tane aslında uluslararası bir sinema filmi üzerine çalışıyoruz. Ee, aynı zamanda bir yapım şirketim de var benim. Bir yandan yapım şirketiyle de uğraşıyorum ve hani orada yeni projeler de geliştiriyoruz. Bir yandan dışarıdan gelen projeleri de değerlendiriyoruz. Ee, hem çok yakın tarihte verebileceğim e, bir proje hazırlığı açıkçası şu anda söylemek için biraz erken. Ama e, bir iki ay içerisinde anons edebileceğimiz, hazırladığımız yeni projelerimiz var tabii ki.